Çin'in güneyindeki Guangdong eyaletinin Guangzhou kentindeki Chimelong Safari Parkı'nda 2 hafta önce dünyaya gelen François yaprak maymunu yavrusu ilk kez misafirlerin karşısına çıktı. Daxiang isimli maymun yavrusu annesi Yan Yah'ın ikinci çocuğu. Guangzhou Chimelong Safari Parkı'nda görevli WU ZHUOLİNG şu sözleri söyledi. Daxiang 12 Ağustos'ta parlak turuncu bir kürkle kaplı şekilde doğdu. Şu anda annesi onu emziriyor. Hareketli, sağlıklı ve çevresinde neler olduğunu merak ediyor. Annesi zaman zaman ablası Duanwu'nun da onu tutmasına izin veriyor. Tüyleri yaklaşık bir hafta içinde kuyruğu ve sırtından başına uzanacak şekilde kademeli olarak siyaha dönecek. Birkaç ay sonra ise tüm vücudu simsiyah olacak, dedi. François Langur olarak da bilinen tür Çin'de en çok tehdit altında olan vahşi hayvanlardan biri ve Dünya Doğa Koruma Birliği'nin tehlike altındaki türlere yönelik kırmızı listesinde yer alıyor. Bu tür genel olarak Çin'in güneybatısıyla Vietnam'ın kuzeydoğusu arasında bulunuyor.